Bazı kimseler çalgı ile düğün yapıyorlar, düğün bitiyor, çalgılar gidiyor, İmama gel bakalım nikahımızı kıy diyorlar, buna ne dersiniz? Bunlar çalgı çalıyorlar, içki içiyorlarsa günaha giriyorlar. Ama nikah nasıl yapılır bunu bilmiyorlarsa, İmam Efendi'nin gidip bunlara bir nikah öğretmesi uygundur. Çünkü günah işlemiş olabilirler ama nikahsız hayatları boyunca zina etmeleri doğru değildir tabi. Yalnız burada bana sorulmayan bir husus, bu sorunun içinde bir hususa dikkatinizi rica edeyim. Müslümanlıkta Hoca Efendi'nin, imamın nikah kesmesi diye bir mevzu yoktur. Müslümanlıkta nikah vardır ve nikahın şartı rüknü vardır. Nikahta iki tane şahidin bulunması şarttır. İki tane şahit, iki tane erkek adam bulunacak. Bir de evlenen kadın ve erkek icap ve kabulle birbirlerine karı koca olduklarını orada ilan edecekler. Sen beni zevci olarak aldın mı, ben seni hanım olarak, zevci olarak kabul ettim gibi icap ve kabulle bir akit olacak. Ve bu muameleye iki tane şahit şahit olacak. Ayrıca mezhebimizde bir de mihrin zikredilmesi vaciptir Hanifi mezhebinde. Erkeğin kadına sarf edeceği veyahut da doğrudan doğruya nakden vereceği şey zikredilecek orada. Bu da küçük bir miktardır esasen. Ama bugün için örf ve adete göre erkeği sarsmamak şartıyla, mali sıkıntıya zorlamamak şartıyla büyük de olabilir. Burada emsalinin gittiği şey muteberdir daha ziyade. Veda haccında Efendimizin ifade buyurdukları mübarek sözler içinde öyle anlıyoruz bunu. Sonra araya imamın girmesi esasen sonradan olmuş bid'at bu. İmam Efendi'nin sen kızını falana verdin mi, sen oğluna falanın kızını aldın mı, bu bid'at, bid'atın daniskası. Beni de çağırdılar, bir iki defa ben de yaptım, ben nikah kesmesini bilmem. Söylediğim halde bilmesen de sen kes dediler. Kestim bir iki arkadaşın nikahını. Ama bu bid'atı irtikap ettim, sonra da Allah'ım beni affet, günah işledim dedim. Bu bir zarurete mebni vaz edilmiştir. Zaruret şudur. Evlenecek kadın, evlenecek erkek nasıl nikah olur bunu bilmiyorlar. Hayatlarında bir kere yapacakları bu işin şartını, rüknünü, nasıl olacağını bilmediklerinden ötürü İmam Efendi tarif etmek için devreye giriyor. Daha sonra da belediyede nikah memuru devreye girer olmuş. Onun ayrı bir sakatlığı var başka. Binaenaleyh eğer bu işi sünnet ve üzere yapmak istiyorsak, nikahını keseceğimiz kadın ve erkek evvela bir bilenden nikah nasıl olur bunu öğrensinler.
Ve kendi ailelerinden iki tane mahremin yanında, şahidin yanında bu nikahı akdetsinler. İmam gibi bir yabancı adamı ortaya sokmasınlar bence. Bu bid'attır. Kitapta, sünnette, icmai ümmette, kıyasi fukahada ve selefin fıkhında yok böyle bir şey. Bu 20. asrın marazlarından bir marazdır. Cenab-ı Hak sair marazlardan kurtarmasını kendisinden istediğimiz gibi bu mevzuda da talep ediyoruz, bizi kurtarsın inşallah. Teala.